Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Assetto Corsa'da bilgilendirici video ile sizlerle olacağım. Bugün arkadaşlar drone kamerası nasıl kurulur, araç kliplerinde kullanılan çekim e, şeylerini göstereceğim. Arkadaşlar bunu yapmak için şu anda da ekranda görmüş olduğunuz gibi iki tane kamera şeklinde sizlerleyim bugün. Elimde görmüş olduğunuz gibi PlayStation üç bir kol mevcut. Bu kol olması lazım. Bu kol olmaz ise çalışmayacaktır. Şöyle hatta hafif çevireyim. E, bu şekilde yönlendirme yapacağız. Nasıl yap yapılmasına geçersek arkadaşlar. Şimdi görmüş olduğunuz gibi masa üstünde e, Assetto Corsa'nın kurulu olduğu dosya bölümündeyiz. Atmanız gereken dosyalar arkadaşlar, bu dosya ben size videonun açıklamasında e, zaten vereceğim. Şimdi arkadaşlar bu dosyayı açtıktan sonra içinde drone cam şeyi var. Açıyorsunuz bunu, gördü, görmüş olduğunuz gibi E, e, apps dosyası var artık nasıl okunursa. Ya buradaki şeye göre gideceksiniz. Burada görmüş olduğunuz gibi bunu açıyoruz. İki tane şey çıkıyor. Bunu da açtık. Görmüş olduğunuz gibi Python çıkıyor. Python'u açıyorsunuz. Burası geliyor. Bunu da açıyorsunuz. E, drone cam şeyi dosyası çıkıyor. Bunu buraya atmanız yeterli. on altı tane dosya bende olduğu için atmıyorum. E, siz de ilk defa atacak, at, atmış olacağınızdan dolayı zaten böyle bir şey demeyecek. Görmüş olduğunuz gibi burada da gözüküyor dosyası olarak. E, buradan geri geliyoruz. Buradan da geri geliyoruz. Aynı şekilde yavaş yavaş gidiyorum görmüş olduğunuz gibi. Buradan da geri geldik. Content dosyası var. Buradan da geri geldik. Content dosyasına girdik. Burayı açıyorum. Buradaki Content dosyasına girdiğimizde arkadaşlar e, G U I diye bir dosya çıkıyor. Buraya geliyorsunuz. Aynı dosyayı bulduk. Açtık. Görmüş olduğunuz gibi G U I'deyiz. Bunu da açıyoruz. Bak ne diyor? Buradaki dosyanın aynısını bul diyecek bize. Yani bu kadar basit. Geliyorsunuz. Aşağıdan icons dosyasını buluyorsunuz ve bir sürü resim şeyi çıkıyor. Bunu da açıyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi açma kapama bir şekilde. Bu dosyaları da buraya gelip sürükleyip bırakıyorsunuz. Ben de olduğu için aynı şekilde atmıyorum. Bu kadar basit bir kurulum var arkadaşlar. Bu, bu dosyayla herhangi bir işiniz kalmıyor, bitiyor. Kurulum basit oluyor. Content Manager'ımızı açıyoruz. Ee, sür demeye başlıyoruz ve oyun içindeki ayarlarımızı gösteriyoruz. Şimdi arkadaşlar sür dedik. Tabii ki ben de yine otomatik olarak burası çıktı ama şöyle yapıyorum. Hatta bir dışarıdan gelelim. Şimdi arkadaşlar ben de normal ben burayı almıştım. Sizde burası gözükmeyecektir. Şu ikisi gözükmeyecektir. İlk başta arkadaşlar yaptığınız zaman sağ tıkla, daha doğrusu mouse'u sağa getirerek bu kısmı açıyorsunuz. Yukarıya drone şey yazdığınız zaman zaten drone kamera çıkıyor. Buna basıyorsunuz, aktif etmiş oluyorsunuz. Alttaki de ayarları şu şekilde buradan hızını falan ayarlayabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Şunu kapatalım. Arkadaşlar bunu da şuraya getirdim şöyle görün diye. Şimdi arkadaşlar konsol şeyden bastığımız zaman görmüş olduğunuz gibi oyunun sesi geldi. Bunu bastığımız zaman arkadan herhangi bir ses gelmiyor. Bastığımız zaman görmüş olduğunuz gibi drone kamerası aktif oldu. Bununla işimiz olmadığı için bunu kapatabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bundan itibaren sadece şöyle yapayım ha. Sadece elimi izleyebilirsiniz. Şu arkadaki tuş devirme tuşu.
Şu da toplama tuşu, yani bu sağa devriliyor, bu sola devriliyor. Bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Ben tekrardan bu orta şekle getirdim. Bu sağa sola hareket etmemi sağlıyor. Bu da ileri geri kamera şeyi hareketi. Bu şekilde doğanımıza yanaşabilirsiniz bu şekilde. İstediğiniz hareketleri tekrardan yapabilirsiniz. İşte devrilebilirsiniz. E, bu arkadaki aşağı tuş arkadaşlar, şöyle göstereyim tekrardan. Buna bastığımdan aşağı gidiyorum. Bu, buna bastığımdan yukarı gidiyorum. Buna bastığım zaman sağ şey sola devriliyor. Buna bastığım zaman sağa devriliyor. Basılı tutarsam durmadan devrilir bu şekilde. Tam tur dönmüş olur ve benim midem çok güzel bulandı. E, bu şekilde arkadaşlar ileri geri hareketimizi yapabiliyoruz. E, tabii ki araç giderken de takip edebilirsiniz arkadaşlar. Bir yandan araç sürüp bir yandan da çekim yapmak isterseniz diye yapabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar klipler çekiliyor. Başka bir şey yok. Bu kolun olması lazım. Dosyaları nasıl yapacağımızı gösterdik. E, bu kadar basit arkadaşlar. Böyle bilgilendirici videolar için kanalıma abone olup like atıp destek olsanız çok çok sevinirim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.